Videoya yorum yapan 5 kişiye 1000 takipçi hediye ediyoruz. Sen de bu fırsattan yararlanmak için hemen sitemize hesap oluştur ve videoya yorum yap. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda TikTok takipçi satın alma ve alternatif birçok platformda takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini kolayca nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. SosyalTurk.com sayesinde hiçbir şekilde şifreniz talep edilmez ve başka hesapları takip etmeniz istenmez. Böylece güvenle kullanabilirsiniz. Bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Karşınıza çıkan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı. Aklınızda kalacak bir kullanıcı adı belirleyin. E-posta. Güncel ve erişilebilir bir e-posta girin. Telefon numarası. Size ulaşılabilecek aktif bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Tüm hizmetlerimizi bu sayfadan keşfedebilirsiniz. İlgili kategoriyi seçerek detaylı inceleme yapabilir, size en uygun olan hizmeti bulup anında sipariş oluşturabilirsiniz. Sol menüden bakiye ekle bölümüne geçiyoruz. Ödeme formunda kredi kartı, banka kartı ya da havale gibi uygun bir ödeme yöntemi seçiyoruz. Yüklemek istediğimiz tutarı ve aktif telefon numaramızı yazdıktan sonra işlemi gerçekleştiriyoruz. İhtiyacınız olan hizmeti seçin. Eğer takipçi alacaksanız kullanıcı adınızı girmeniz yeterli. Gönderileriniz için izlenme ya da beğeni almak istiyorsanız gönderi linkinizi ekleyin. Ortalama gönderim süresini burada görebilir, detaylara sağdaki açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Davet linkinizi kullanarak bakiye kazanın. Sol menüden referans kısmına gidin ve özel davet linkinizi arkadaşlarınıza gönderin. Onlar bakiye yüklediğinde komisyon oranına göre bakiye kazancınız sizinle. Gelirlerinizi kolayca takip edin.